Peugeot iki yüz altı bir dört iki bin dört model bir araç için, e, hangi antifrizi kullanmalıyım diye, e, araştırma yapan olabilir. E, ben aracı ilk aldığımda yeşil antifriz vardı. E, suyla karıştırılmıştı. Çok yoğun değildi. E, ama ben bütün aldığım Peugeot araçlarda, e, kırmızı antifriz kullandığım için, e, yeşil olanı komple boşaltıp tekrar kırmızıya döndüm. Yani ben kullandığım bütün Peugeot araçlarda bunu yapıyorum. Yalnız size tavsiyem, e, araçlarımız eski. Hani antifriz, özellikle kırmızı antifriz biraz daha yoğun oluyor. Bunu suyla seyreltmeniz, yani, e, bunu da kabataslak yarı yarıya gibi. E, işte biraz antifriz, biraz su koyabilirsiniz. Ben yarı yarıya deniyorum, yani yapıyorum bu işlemi. Bir de dikkat etmeniz gereken, e, yani piyasada böyle işte lastikçilerde, şurada burada, işte benzin istasyonunda markası olmayan antifrizleri kesinlikle kullanmayın. Özellikle Peugeot araç için konuşuyorum. Kırmızı antifriz kullanacaklar için konuşuyorum. Total'ın orijinal, e, antifrizi var. Bunu ben bütün araçlarımda, yani özellikle Peugeot araçlarımda kullandım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Oradan buradan patlak yok, şudur budur. Yani siz markasız olanları kullandığınız için içerisinde çok farklı maddeler, kimyasallar olabiliyor. Onlar zarar veriyor. Total'ın orijinal antifrizini ben aldım. E, aracım iki bin dört model dediğim gibi komple boşaltıp antifrizi koydum. Hiçbir yerden çatlak patlak bir şey olmadı. Dediğim gibi sadece dikkat etmeniz gereken, e, atıyorum, e, bir bardak su koyduysanız bir bardak antifriz koyun. Yani yarı yarıya koyun. Komple antifriz kesinlikle kullanmayın. O çok yoğun oluyor. Yani suyla seyreltirseniz, e, bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bunu ben kendim bizzat bütün araçlarımda yapıp size de o şekilde tavsiye ediyorum. E, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle yazın ve kışın, e, antifrizsiz araba kullanmayın. Size böyle bir, e, tavsiye vermiş olayım.